Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıdaki tabloda üzüm türlerinin bazı özellikleri 1-5 aralığında puanlanmıştır. 1 en düşük, 5 en yüksek olarak. Özellikler şunlarmış arkadaşlar. Doğa koşullarına dayanıklılık, verimlilik, olgunlaşma süresi, pembe germe türü, Trakya ilkeren türü, Yalova incisi, Razaki türü ve Sultani türü. Bakalım A. Ağaçta uzun zaman bozulmadan duran Trakya İlkeren üzümü en yüksek dayanıklılığa sahiptir. Şimdi dayanıklılığa bakıyorum. En yüksek hangisinde? Trakya İlkeren'de. Doğru. Dolayısıyla A'yı eledim. Hangisi söylenemez onu arıyorum. B. Verimliliği en yüksek türlerden biri de pembe germe üzümüdür. Verimliliği en yüksek zaten pembe germe ve sultaniymiş. Dolayısıyla bu da doğru. C'ye baktım. Koşullara en dayanıklı üzüm türünün ürün kalitesi düşüktür. En dayanıklı neydi arkadaşlar? Trakya İlkeren, verimliliği yüksek. Ama burada kaliteyle ilgili herhangi bir şey yok zaten, bir ölçüt yok. Dolayısıyla bu söylenemez. D'ye baktım. Yalova incisi ve Razaki üzümlerinin olgunlaşma süresi diğerlerinden yüksektir. Olgunlaşma sürelerine baktığımda Yalova incisi ve Razaki'nin 5-5 olduğunu gördüm. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bunu da eledim. Cevabımız Ceyhan. Bu görseller ve açıklamaları eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? A'ya baktığımda gövdeyi kameraları ve kaptan köşkünü biraz ayrıntılandıralım ve A'ları ekleyelim. A'lar olacak demek ki. Bu arada martıları da unutmayalım ve martılar olacak. Martılar hangisinde var? 4'te var. O zaman 4 A olacak sevgili arkadaşlar. B'ye baktım. Yarım daire çizip gövdemizi oluşturalım. Dalgaları da çizelim. Gövdenin üzerine 3 katlı kaptan köşkü ve kamara bölümlerini çizelim. Bu da ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Yani buraya 1, buraya 4 yazdım. 1'e de B yazalım. Devam ettim. C'ye bakıyorum. Sağ burnun yanına çizdiğimiz kısmın üzerine balık ağı direklerini V biçiminde çizelim. Bu da 3'te yok mu arkadaşlar? O zaman 3'e de C diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Geriye zaten sadece 2 kalıyor. Çizdiğimiz bölümlerin sivri köşelerini biraz yuvarlaklaştıralım. Sağ ve sol uçlara burun kısmını çizelim. Sağ burun kısmının yanına balık ağı direklerinin yerini çizelim dedi. 2'ye de D diyeceğiz sevgili arkadaşlar. B, D, C, A şeklinde sıralanacak. Şıklara baktığımda B, D, C, A Adana şıkkında bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.
Bu görselden 4 tane bilgi vermiş. Bilgilerinden hangilerine ulaşılamaz diye bize sordu. Bakalım. 1. İş başvurularında öncelikli tercih edilen hizmet sektörlerine bakalım. Bazı mesleklere göre üniversite mezunlarının istihdam oranları: veterinerlik %80, mühendislik 79, sağlık hizmetleri 75, hukuk, tarım, ormancılık ve balıkçılık, bilişim ve iletişim teknolojileri, iş sağlığı ve ulaştırma hizmetleri dedi. Türkiye'de 2018 itibarıyla istihdam edilen kişi sayısı dedi. Şu kadar demiş. İlkokul, yüksekokul ve fakülte, ilköğretim ve ortaokul, meslek lisesi, genel lise, okuma ve yazma bilen fakat bir okulu bitirmeyen, okuma yazma bilmeyen demiş. Şimdi hizmet sektörlerine dair bir gruplandırma yapmış mı burada arkadaşlar? Yapmamış. Dolayısıyla ben iş başvurularında öncelikle tercih edilen hizmet sektörlerini bilemem. Yani ulaşılamayacaklar arasında bir kesin olacak. Bir olmayanlar gitti. İkiye baktım. Mesleklere göre üniversite mezunu istihdam yüzdesi. Bakın zaten bu başlıkta bazı mesleklere göre üniversite mezunlarının istihdam oranları vermiş. Oran demek yüzde demek zaten. Buna ulaşılır. 2 olanları eledim. Cevap ortaya çıktı aslında. 3'e bakalım. 2018 itibarıyla istihdam edilenler arasında genel lise mezunlarının oranı. Bakın genel lise mezunları burada var. 2018 itibarıyla istihdam edilen kişi sayısı da burada var. Dolayısıyla buna da ulaşılır. Eledim. 4. 2018'de en yüksek işsizlik oranının görüldüğü istihdam alanı. Bununla alakalı bir veri yok arkadaşlar. Dolayısıyla buna ulaşamam. Dolayısıyla cevabım 1 ve 4, yani Bursa şıkkı olacak kıymetli arkadaşlar.